Merhaba arkadaşlar, Wolf Oresin kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizde arkadaşlar, eğer özel bir dosyanız varsa ya da bir dosyayı gizlemek istiyorsanız nasıl gizleyebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kontrol <clears throat> bir dosya seçiyoruz arkadaşlar. O dosyaya özel bilgilerimizi yüklüyoruz. Dosyaya sağ tıklayıp Properties yani özellikler diyoruz. Read only, only apply files in folder'den çıkarıp hidden'e koyuyoruz. Uygula diyoruz arkadaşlar. Apply changes to this folder only. Sadece bu klasör için uygula diyoruz. Tamam tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, kontrol paneline giriyoruz. Yani denetim masası. File Explorer'ını seçiyoruz. Burada Don't show hidden files, folders or drivers. Dosyaları gizle demek. Show hidden files, folders and drivers, dosyaları gizleme demek. Biz arkadaşlar <clears throat> dosyaları gizle diyoruz. Uygulaya basıyoruz. Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dosya kayboldu. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup link atmayı unutmayın. Allah'a emanet arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.